Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komşu delirtmece oynayacağız. Arkadaşlar, bu oyun gerçekten efsane bir oyun. Evet, dilerseniz videoya geçelim. Bu arada biraz video atamadım, kusura bakmayın. Çünkü yani zor oluyor. Gerçekten kolay değil. Evet, bugün bu videoyla karşınızdayım. Daha ilk defa oynayacaksınız. Benden izleyeceksiniz. Bunu hiç çekmemiştim. Ama oyun gayet güzel bir oyun. Evet, geldi bizim adam. <laughs> Evet, bizim adam geldi şimdi. Evet arkadaşlar, bu oyunu Google Play Store'dan indirip oynayabilirsiniz. Oynaması keyifli bir oyun. Evet. Evet arkadaşlar, adamı delirtmeye çalışıyoruz. Şu üstteki adamı sürekli kızdırmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar, şu banyosuna bir gidelim adam. Oh, bir dakika. Adam şuraya geliyor. Adam yukarı çık, buraya geliyor. Adama yakalanırsanız arkadaşlar gerçekten çok kötü oluyor. Lavaboya geliyor şu an. Evet, adama yakalanırsanız ne oluyor şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Evet, adama yakalanırsak arkadaşlar adam bizi dövüyor. O yüzden yakalanmamaya özen gösteriyoruz. Bununla bir alakası yok. Evet arkadaşlar, dolaptan bir yumurta aldım. Ve bu yumurtayı şunun içine koyacağım. Evet arkadaşlar, adam şu an banyoda. Ve süreli oyun arkadaşlar. Arkadaşlar, bu oyunun bütün sezonları şey, nasıl desem size, şöyle yani paralı. Yani 3-4 sezonu açık sadece. Ama ben de hep bütün sezonlar açık. Çünkü arkadaşlar yani nereden indirdiğimi biliyorsunuzdur zaten. Meşhur sitemiz var, biliyorsunuz. Hepiniz aşağı yukarı biliyorsunuzdur. Evet. O siteden indirdim. Hatta o sitenin de nasıl indirildiğini, nasıl paralı oyunları bedava indirirsiniz onu da size söyleyebilirim tabii ki. Evet. O güzel şeyler buldum. Şunu galiba şuraya değil, şunu mu koyacağız? Bu buraya olması lazım ya. O zaman bunu yere koyacağız. Bunu buna mı koyacağız? Bildim. Evet arkadaşlar. Adam banyoya gittiği anda direktmen, evet, adam şu anda banyoya gidiyor. Ben de o arada şu galiba burada değiştireceğiz. Evet. Bu neye yarayacak? Bunların alakası var mı? Şu. Yok. Bizim adam <laughs> düştü arkadaşlar. Evet. Bu oyunun devamını isterseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Evet. Hayır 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 hayır. Çık geri çık. Evet. Oo. Adamın tıraş losyonu yapıştı arkadaşlar. Yaktı o adamı. Evet. Biz burada birazcık bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu oyun gerçekten efsane. Ben bayağı oynuyorum. Evet. Gittikçe bölümler zorlaşıyor. İndirmenizi tavsiye ederim. Evet. Bütün sezonları açık bir şekilde nasıl indirirsiniz onu da yorumlarda isterseniz belirtirseniz yani. Tabii ki de gösteririm. Evet. Şimdi tekrardan bir girelim banyoya. Şu ne yapacağız? Şunu ben onu merak ediyorum. Galiba diş fırçasına koyacağız ya. Allah Allah. Ama ne yapacağım ya? Ya buna basıyor. Evet, adam zehirli şeyde yemiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan puanınızın kaç olduğuna bakabiliyorsunuz. Şurada M yazıyor yani, onun altta böyle altın gibi şeyler var. Oradan bakabiliyorsunuz. Buradan nerelere bir şeyler yapmanız gerekiyor onlara bakabiliyorsunuz. Benim buraya yapmam gerekiyor ama yapamıyorum. Evet, bizim adam şu anda delirdi. Delirdi. Ama bu arada oyun süreli arkadaşlar. Süresi var yani. Şu an benim 1 dakika 50 saniyem var. Evet, isterseniz çıkabiliriz. Son bir tane şeyimiz kalmış. Full bitirebilir miyiz acaba? Bunu ne yapacağım ben onu çözemedim. Çık abi sen. Şimdi o adam mutfağa çıkınca ben banyoya ineceğim. Şöyle inelim hemen. Arkadaşlar ben çözemedim ya şu losyon mu nedir, bunu nereye koyacağız ben anlayamadım gitti ya. Şuraya mı? Şuraya mı? Diyorsun da. Hah. Sonunda koydum arkadaşlar. Şimdi o şuraya geldiğinde dolabın içine gireceğim arkadaşlar. Çok az saniye kaldı. Evet, o adam buraya gelmesi lazım 52 saniye içerisinde. Hadi be abi. Hadi be abi. Hadi artık süre bitecek. Hadi. Hadi koş. Hadi oğlum koş. Koş. 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27. Hadi.
20 saniye kaldı. Heh. Sonunda arkadaşlar. Bölüm bitti arkadaşlar. Full bitirdim. Evet. İlk bölüm başarıyla tamamladık arkadaşlar. Arkadaşlar bir bölüm daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şu an 6 dakika 25 saniye olmuş. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen biz niye böyle yürüyoruz? Ha, adam eğiliyormuş. Futbol topu olayı var şu an burada arkadaşlar. Adam futboluyla bir şey var. Buradan sahte top galiba şey yapacağız. Dur dolaba girme be. Dolaba girme. Şunu bir boyalayalım. Adam çiçeğe geliyor, kaç. Sabını alırsak arkadaşlar. Evet, ilk sürpriziyle karşılaştı amca. Banyoya gelme. Ne olursun banyoya gelme. Hadi lütfen. Evet, piyano çalmaya gitti. Biz de o arada arkadaşlar şu tuvaleti tıkıyoruz. Buraya bunu koyuyoruz. Tamamdır. Bunun piyanosuna da bir işler yapacağız da ne yapacağız? Şunu bir daha boyala. Şuraya bir daha çık. Şu sahte futbol topuyla da bir şeyler yapacağız. Evet, burada ne var? Burada ne iş dönüyor? Telefon bulduk. Kaç, kaç. Hayır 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 hayır. Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri. Hayır ya. Adam yakaladı arkadaşlar ya. Çok kötü ya. Neyse. Arkadaşlar birinde kazandık, birinde kaybettik. Olsun. Arkadaşlar bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız bak tekrar söylüyorum. Lütfen yorum ve like. Bir de abone. 49 aboneyiz. 50 abone az kaldı. 50 abone edelim artık şu kanalı. Evet. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Zaten 8 dakika olmuş. Selametle kalın. Hoşça kalın. Daha fazla video istiyorsanız, Minecraft bir şeyler istiyorsanız ya da bulduğunuz Android veya PC oyunları varsa bana atın. Yani ben değerlendirip ona göre oynarım onları arkadaşlar. Size videosunu atarım. Bir de video atmak gerçekten zor bir şey olduğu için arkadaşlar yani çok atamıyorum. Evet, ben videoyu burada bitiriyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşürüz diyorum ve bye bye.